Herkese merhaba. Stockholm'den selamlar. Stockholm sokaklarını doya doya gezdim. Size de burada çekimler yaptım. Burada Çoa Çoa Grande restoranttayım. Bir e, İtalyan restorantı burası. Sahibi bir Türk. Şöyle gösterebilir misiniz? Emirciğim, evet. Restoran bin dokuz yüz doksan beş yılında açılmış, oturmuş bir restoran. Müşterileri kaliteli bir müşterileri. Görüyorsunuz. <laughs> Gel bakalım. Makineyi de çekebilirsin. Evet, Çoa Çoa Grande. Böyle bir dolaşalım. Evet. Mekan hem dış tarafı var hem de bir sağ bir sol olarak şöyle burada. Emirciğim gel. Tamam. Burada mutfak var, pizza var. Burada da masalar var.
Evet.
Buraya gelince burada da masalar var. Şurada çok güzel bir açılışına özel bir fotoğraf var. O fotoğrafı göstermeni istiyorum. Şu fotoğrafı. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan beş yılında açıldığında çekilmiş. Kemal abi, Kemal Alpek ortada. Çalışanlar çok güzel bir poz vermişler. Yani kompozisyon gibi bir yer. Mekan full doluyor. Şu an daha e, yeni yeni müşteriler gelmeye başlıyor. Lezzetler çok lezzetli. Makarnanın, yani pasta diyorlar burada. Envai çeşitleri var. Pizzası harika. Bunun yanı sıra et çeşitleri, balık çeşitleri mükemmel. Şurada da yine çok güzel bir tablo var. Yani harika bir kompozisyon var burada. Stockholm'ün tanınmış mekanlarından birisi. Burada da bir barı var. Burada da böyle şirin bir alanı var. Lezzetler çok güzel. Burada mutfak var. Alt tarafta da mutfağı var. Mekan kırmızı ağırlıklı. Ben de bugün kırmızıyım. Ferrari'ye de kırmızı yakışır. <laughs> Eline sağlık. Pizza, pizza ustası. Çok güzeldi pizzası. Yarın yine görüşürüz. Evet. Sağ ol. Teşekkür ederiz. Gel.
Stockholm'de altıncı günüm. Buyurun efendim. Teşekkür ederim. Burada insanlarla hakikaten çok güzel bir bağ kurdum. Şu an telefonu e, kullanan, yani beni çeken Emir de, onunla birlikte de bir video yaptık. Pizzayı, e, pizzayı birlikte e, tanıttık. E, şimdi ben de kamerayı ona döndüreceğim. O da birkaç kelime söyleyecek. Evet. Emir'ciğim,
Evet.
teşekkür ederiz. Bize mekan hakkında biraz bilgi verebilir misin? Ben tam ismini söyleyemiyorum. Nedir tam ismi mekanın?
Ciao Ciao Grande.
Evet, bir tanıtımını yapar mısın? İsveççe.
Ciao Ciao Grande çok güzel.
İsveççe.
Aha, Ciao Ciao Grande är jättebra. Alla ma- äh, människor gillar maten. Det är en bra pass. Ni måste sma- smaka maten. Det är den bästa maten.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ederim sana. Seninle burada tanıştım. Baban buranın müdürü. Ee, işletme çok güzel bir işletme. Sen de okuldan, yani şu an tatil gibi, yarın da Türkiye'ye gidiyormuşsun. Bugün senin de yarın, ben de yarın buradan ayrılıyorum. Polonya'ya gidiyorum yarın, Varşova'ya.
Ben Türkiye'ye gidiyorum.
Sen de Türkiye'ye gidiyorsun. Türkiye'ye selamlar olsun o halde. Evet. Emir'le birlikte çok güzel vakit geçirdik gerçekten. Ee, güzel bir insan. Güzel bir e, anlatımı da çok güzel. İletişimi de çok güzel. Kendisinden çok keyif aldım ve Stockholm'de tanıdığım güzel insanlardan birisi de Emir oldu. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.